Ee, Hong Kong'dayız. Hong Kong'da ee, tsunami'den sonra her şey normale döndü. İnsanlar şu anda geziyorlar. Ee, tabii ki ee, tsunami zamanında ee, insanların büyük bir hasar gördüğü söylenmekte burada. Aynı zamanda tabii ki tufan olarak değerlendiriliyor. Ee, devam eden durumdan itibaren e, her şey normale dönmüş görünüyor. İnsanlar şu anda e, dışarılarda geziyorlar. E, aldığım bir habere göre e, tufandan daha sonra, yani tufandan sonra e, ölü ve yaralıların olduğu söylendi. Aynı zamanda e, Endonezya'da da bir çalkalanma olduğu söyleniyor. Çünkü burada Endonezya'nın vatandaşlarının çalıştığı ve tufandan etkilendiği, aşırı derecede ölü ve yaraların olduğu söylendi. Aynı zamanda Endonezya haber ajanslarında, Endonezya televizyonlarında bu bilgi son dakika haber olarak geçmiştir diye söylendi. Ee, bu videomda bunu da bilgi amaçlı vermek isterim arkadaşlar. Allah'a emanet olun, esenlikle kalın. Lütfen üye olmayı, zile basmayı, desteklemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkürler.